Hoşlar ben Karl, bakın sizlerle Duo 2K15 oynayacağız arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve şimdi kariyer bölümünü oluşturacağız arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve bizimki kaslı puslu olsun. 65 overall mu? Şimdi kısa mı? Çok orta olsun ya. Teni beyaz olsun. Saçı yani nasıl olsun? Öyle olsun. Siyah olsun. Böyle olsun. Sakalı olsun ya. Ha. Nasıl giyiniyor olsun? Yok ya. Yok, John Cena gibi olmasın. Ya o İtalyan gibi olmasın. Bu Roman gibi. Roman. Roman baba. Şimdi geri dönelim. Öyle maskeli olsun ya. Maskeli. Pattern. Beyaz mı olsun, kırmızı mı? Beyaz, kırmızı, beyaz, kırmızı, kırmızı, kırmızı. Bence kırmızı olsun. Ve nasıl bir olsun? Hızlı biri mi? Şimdi tutmada mı? Vuruşunda güçlü olsun bence. Adı da NDNG. NDNG nasıl olsun? NDNG Strike olsun. Entrance şarkısı yok, öyle değil. Şu olsun. Save yaptık ve bizim süperstarımız oldu. Şimdi kariyer bu 65 overall. Başlayalım. İlk önce Tankios. Ha, biz 29'uncuyuz şu an. Anladık abi. Tamam ya, anladık. Ha, burada böyle diyor. Ha. Burada görevleri söylüyor. Bizimki. Ha. Continue. Bu adamla kapışacağız.
Adam 75 overall. En azından oynamayı biliyorum arkadaşlar. Ve maçımız başlıyor. Bakalım maçımız nasıl olacak. Şimdi bekleyeceğiz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve daha fazla Vovo 2K15 kariyer istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizimkini geçtim ya yanlışlıkla. Şimdi adamın böyle intro. Hadi ya geç abi geç. Şimdi arkadaşlar normal tuşları yok. O yüzden zorlanabiliriz. Şimdi adama koş abi, koş koş, vur ya vur. Ha? Tut ya tut. Oh güzel hareket çek. Boom. Boom. Şamrah. Şamrah yapıştırdık adama. Tut yine abi. Şimdi. Boom. Boom. Ve yapıştır. Boom. Adam öldü be. Tut. Tut hocam. Şimdi. Abi yapamadık ya. Dur. Aha. Ah kafam. Gel lan şuraya. Ah. Sen beni vurabilecek misin lan? Kimsin ki oğlum beni vuracaksın? Ya aşağıdan şöyle yaptık mı? O ne? Anlamadım ya görevi beyler. Güzel bir şamrah gelecek. Şamrah. Arkadaşlar şimdi şunu bir tutalım. Bir uçan yumruk yapalım ya. Uçan yumruk yapmak istiyorum ya. Hadi ya yumruk olmadı. Aha, adam bizi tuttu. Uyuz oldum. Hadi kalk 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 kalk. Aa, yapıştır. Ana adam bize vurdu. Gel bakayım sen şuraya. Yapıştır. Vur. Şamrah. Aha şimdi signature vakti. Signature. Signature is coming. Boom. Vur vur. Power power power. Power'lar hızlı. Güç güç. Boom. Yapıştırdık adama. Şimdi bir tane daha signature yapacağız. Tut adamı ve güzel bir şavra yapıştırdık adama. Kaldır abi adama, kaldır ya. Adamım. Seni tutmam lazım. Boom.
Boom. Hadi beyler, az kaldı. Kaldır kaldır abi, kaldır kaldır kaldır. Yapıştır. Ya bir olmadı artık ha. Uyuz oldum ha. Vur. Ya vur. Vur gitsin ya. Vur anasını, 3 tane ayağı var. Güzel yapıştırdık. Hadi. Abi ne yaptık ya? Oha, karşıladı. Gel lan şuraya. Oh. Yapıştırdı bize beyler. Kalk ya, kalk bizimki. Senin daha canın fazla ya. Heh, uçan yumruk. Adamı bekleyeceğiz şimdi. Gel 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 gel. Yapıştır ya. Olmadı. Al ya. Al. Ya gel lan şuraya. Gel lan. Kimsin oğlum? Ha? Bir signature sonra finish'a. Çok iyi bir. Hadi. Signature is coming. Allah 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 Allah. Hadi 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 hadi. Boom ve finish'a vakti. Kalk oğlum, kalk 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 kalk. Dur oğlum. Hadi kalk oğlum, kalk ya, kalk, kaldır abi. Oğlum kaldır şunu ya. Finish is coming. Hadi hadi hadi. İndir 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 indir. Abi sıfır power ya. Ha bir. En fazla bir yaptık ya. Hadi pinle abi, pinle pinle. Pin is coming. Ve maçı kazandık. Kariyerimizde ilk maçımızı yendik. Ben de diğer maçımızda görüşürüz. Evet arkadaşlar, döndüm ve şimdi bizim Reis NDNG Strike geliyor. Kırmızı maskesiyle ve kırmızı siyah donuyla. Arkadaşlar affedersiniz. Videoyu durdurma zorunda kaldım. Ya hemen ya, geç şuraya. Geç şuralara bir. Hocam. Arkadaşlar ya. Heh, maçımız başladı. Adama ya, adama git abi. Tut adamı. Yapıştır. Vur. Samurah yapıştırdık. Abi geç geç. Ya hayır hayır hayır. Biz önce vuracağız. Ah. Ah.
Gel hadi. Bizimki koş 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 koş. Mecit geldi yanıma. Evet Mecit, ne yapacaksın?
İyi. Şimdi indireceğim.
Allah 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 Allah. Lan olmuyor bende. Hayır. Ya yanlış yaptım. Adam yapacak hareket. Oha ya, oha, nasıl bir hareket o?
Abi tut adamı.
Ah ah ah. Tut. Hayır. Heh, yaptık. Ya düzgün vur abi. Tut. Ya karşıladı. Ya tutabilsem.
Abi.
Ne?
Aptoide kaç megabayt?
Bilmiyorum ki.
Bu?
Bu mu? 600.
600.
Hı hı.
Nasıl yani?
Bu oyun 600 megabayt. Arkadaşlar buga girdim.
Atma.
Beyler buga girdim.
Adam tutsun seni.
Ya adam vursa. Ya vursana oğlum bana.
Abi adam mal ya.
Heh. O hasbiri çaktı. Aa. Ya gel lan şuraya. Hadi ya, ya yeter. Oha. Hayır, hayır, hayır abi. Hayır, pes etme, pes etme, pes etme.
Pes mi ettin?
Yok. Pes etmemiş. Hadi ya, uçan yumruk. Uçan yumruk. Signature is coming. Signature. Bom yapıştırdık. Hadi power power power. Power 5, 7, 8, 10, 11, 12. Bom yapıştırdık.
Abi Bunlar bende bunlar yeter mi?
Ne? Yeter herhalde. Tut bakayım.
Oo.
Güzel bir şamrah. Ana şamrah değilmiş. Hadi kalk oğlum, kalk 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 kalk. Yok yok. Hadi hadi. Tut bakayım. Bir vur sonra şamrah yapıştır. Şamrah. Bizim vazgeçilmezimiz. Ya vur gitsin. Vur. Aa, bom. Vur. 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 Ana tut tut tut. Tut abi, tut tut tut. Güzel bir hareket çekelim. Bu hareketi hala yapamadık. Ve bom yapıştırdık. Çık abi, çık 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 çık. Hayır abi. Oraya çık dedik ya. Heh. Tut bakayım önce. Uçan. Ana. Lan yine tutma. Allah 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 Allah. O bizim içimizde olmalı. Heh. Güzel hareket yaptık. Bum. Bum. Yapıştırdık. Hadi kalk. Kalk adamım, kalk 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 kalk. Signature is coming. Bum yapıştırdık. Hadi hadi abi, hadi hadi hadi.
Video 12 dakika olmuş beyler. Bu maçı yapıp videoyu sonlandıracağız. Çünkü söylediğim gibi 15 dakikadan fazla olmuyor. Abi hemen pinleyelim bu adamı. Pinle pinle oğlum, pinle pinle. 1 2 3 ve maç bitiyor. Maçımızı kazandık. Aha. Bir tane kutu açıldı. Vur vur vur. Boom. Güzel şeyler herhalde. O zaman arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.